Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, dönüşüm modunu inceleyeceğiz. Hmm, e, bunlar e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. E, bu modun linki aşağıda e, aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu modun linkini. E, ilk önce şuradan bu dönüşüm modunda arkadaşlar yani şöyle değişik şeyler de geliyor. İlk önce bir tane bu Hellrat her neyse ona bakalım. Bir tane silah seçelim. Bu silahlar geliyor mu yoksa farklı modda mı bilmiyorum çünkü e, yani ben bir sürü mod yüklediğim için olabilir. Şimdi buraya geliyoruz ya. Bu ne lan? Abi, yani böyle bir şey geliyor. Bir dakika, ben ilk önce şuradan bir game mode'dan çıkayım. E, game mode sıfır. E, bunu öldüreceğiz. O da bize mi saldırıyor lan? O nasıl kim? Ee, şimdi o bize saldır. İşte onu öldürdük. E, oradan bir tane siyah bir şey çıktı arkadaşlar. E, ondan sonra e, diğer her şeyi öldürdük, bitti değil mi? Yumuşak G'ye basıyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi onun şeyi geldi, ruhu bize. Enter diyoruz. Ve biz artık bir fareyiz. Ay bu ne ya? Bu ne abi? Şu ne abi? Şu ne ya? <laughs> Az bir şey güzel değil mi? Her neyse, insan olalım. Ee, dur tekrar yumuşak G'ye basıyorum. Arifcan diyor, evet. Ona tıklıyorum ve biz bir artık <laughs> insanız. Abi saçma. Yani söylemesi çok şans, saçma geliyor insana. Ay anasını. Ah, çıkamıyorum abi. Kaçını. Tamam, ee, şimdi bir de evlerden ee, daha ananı avradını yavşak. Bakın yani bunu da öldürdük, bu da oldu. Ee, bunlardan başka var. Onun şeyde game mode'da göstereyim size. Pardon. Game mode bir. Yani şöyle göstereyim. Yani görüyor musunuz? Böyle bir şey. Ee, şunu da öldüreyim. Abi yani buraya gelince bunlar bir şey oluyor. Her neyse. Ee, fish, balık. <laughs> Abi öldü bu. Lan dur. Tamam, bu da öldü. Şu an balığa dönüşür müyüm? Hiç bilmiyorum. Ee, çünkü ölebilir düşünüyorum. Ee, yine de ne bakayım abi ya.
Yumuşak gelelim. Fiş. Abi her yer şey lan. Bir dakika bir F beşten bir basayım. Abi bu ne? Neyse bir de öldürdüğümüz o yani balçığı deneyelim. Yani küçük mü büyük mü şey vardı. Bunu da bir F beşte deneyeceğim. Yani bunlar zıplayarak gidiyor ya, yok. Yok abi yok. Yani shift'e basınca böyle bir şey oluyor shift'e basınca. Yani bu bunun eğilmesi gibi bir şey. Her neyse. Ee, yine bir insan olalım. Ee, yani gördüğünüz gibi de böyle bir, güzel bir tane efekt var. Dönüşüm modu. Dönüşüm diyorum işte. Dolphin İnşallah yani güzel bir şey değil. Yoksa bir tanesi var. Bu videonun ağzını yapabiliyor. Dolphin Yunus. <laughs> Abi sesini duyuyor musunuz? Öldür. Öldür. Gel ruhuma. Ne işte böyle gördüğünüz gibi. Yani her bir şey olabiliyor. Ee, bu, bu, bunun için de Minecraft evine yani çok borçluyuz. Ee, onlara da yani teşekkür ederim. Bu açıklama linkinde onlara abone olabilirsiniz. Gerçekten çok güzel videolar var. Ee, başka ne diyeyim? Skyblock gelecek arkadaşlar. Ee, Skyblock'un map'ini indirdim. O gelecek. Ne diyelim? Bitirelim. Bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani gerçekten şu ana kadar abone sayısınıza gerçekten ihtiyacımız var. Ee, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.